Selam arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün günlük giriş ödülümüz var. altı kat puanımız bir saat boyunca. Bunu bir alalım bakalım. Güzel. İnşallah puan e, etkinliği gelmiştir. Orada kullanırız bunu. Etkinlik karakteri de alırsak eğer bir çarpı on iki puanımız olur. E, bayağı iyi olacak. Öyle olursa. Bir etkinliklere bakalım bir. Ha, Tribün Kralı varmış. Burada güzel. Şurada karakter paketi efsanevi varmış. Onu alırız zaten. Bakalım başka etkinliğimiz yok. Evet. Şurada iki tane bildirim var. Bunlar neymiş? Bakalım bir şöyle hemen. Artı iki hız. Denizler Kralı'na. Bu önemli değil. Tamam, bunlara geçelim. Ee, biraz maçın oyuncusu oynayalım bakalım. Aa, takım kutusu falan da açılmış. Bakalım bir. Bu ilki mi? Güzel, tamam, bunu da tamamlarız. Şu özel güçlerimiz burada. Maçın oyuncusu oynayalım bakalım bir. Girelim bakalım. Bir mega paket alırsak güzel olur vallahi, şu gök muhafızı tamamlarız. İnşallah kırmızı yemeyiz. iki elmas. Güzel. bir yapalım. üç yüz altmış bir altın. Güzel. Yine bir yapacağım. beş yüz seksen dokuz altın. Çok iyi. Verme kırmızı. Verme. Abi verme ya. Of. Video video izlemeyeceğim arkadaşlar ya. Vallahi uğraşamam. Çıkalım şundan. Elmasla çok harcamak istemiyorum. Zaten bin üç yüz seksen beş tane elmasım var. Bunları ben maçın oyuncusuna retro ayakkabı geldiği zaman falan alacağım. Şöyle bakalım bir. Şurada bir pelerin var benim. Bakın arkadaşlar mesela bunu taktığım zaman yüz on altı oluyor gücüm. Bu ekipmanlar o yüzden çok önemli. Ekipmanınızın tam olması lazım. Şurada ne varmış? Günlük giriş ödülü. Tamam, bunu alalım bir. Şimdi etkinlik karakteri neymiş burada? Kraken'e. Kraken'de ben oynamayacağım ya bugün. Bugün Mystic Panda ile oynayacağım. Şöyle önce iki kat taraftarımızı bir alalım. İki kat taraftarımızı aldık. İki kat altınımızı da alalım. Şöyle. Güzel. Altı kat şeyimiz de var zaten. Puanımız da var. Özel güçlere bakalım. Büyük kafa, çift gol, ayna, büyük kale, bomba, buz top. Güzel. Şimdi girelim bakalım ya. Birkaç tane maç yapalım da. Şöyle. Videomuz çok uzun olmaz herhalde. Bugün de. Çok uzun bir video çekmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar hafıza yok. Hafıza olsa gerçekten yani aşırı uzun videolar da gelir. yirmi dakikayı geçer hani videolar. Bir yarım saate falan yaklaşır. Şu ibareyi şuraya alalım da. Şimdi oynayalım bakalım ya. Güzel. Şöyle bir sıfır.
Kasıyor ya oyun. Güzel, iki bir yaptık. Bugün defans oynayacağım ya. Ey gidi kardeşim benim be. Sen o golleri nasıl atıyorsun ya? Güzel, üç iki. üç iki yaptık. Güzel, dört iki yaptık. Videodayken çok kasıyor ya oyun. Nedense. Güzel, beş iki yaptık. Çok iyi ya. Bugün de yine defans oynayacağım ya. Şöyle altı iki yaptık. Güzel, rakip kaçtı zaten. Güzel, maçımız bitti. Evet. yüz elli yedi puanımız. Şampiyonlar Ligi ikideyiz. Bakalım ne verecek. Güzel, bin dört yüz yetmiş altı. Arkadaşlar bu arada şu çarpı iki taraftarı aldığım zaman bunu takım kutusuna saymıyor. Onu da size söyleyeyim de. Onu fark ettim ben. Yani ne kadar taraftar bonusunuz varsa o kadar size şey veriyor. Taraftara veriyor. Çarpı iki yapsanız da hani bir işe yaramıyor çok fazla. Adios geldi. Bol şans dileyelim şöyle adama. Bir dakika şuradan bol şans. Güzel, biz, bizi sola verdi. Sola verdi. Şuraya yine defans oynayacağım. Güzel, bir sıfır yaptık. sekiz tane özeli var. Bakalım ne yapacağız. Zıplatmaya çalıştı ama olmadı. Güzel, iki sıfır yaptık. Güzel, üç sıfır yaptık. Çok iyi. Güzel, bura gitti kaçtı. Güzel. yüz yetmiş beş, yirmi yedinci sıraya geldik. Tamamdır. üç sıfır. Kızılelma. Çok tanıdık geldi ya bu klan. Bakalım şu klana bir. Bakayım bir. Kızılelma. Ha, aynen. otuz ikinci sırada. Buradan da çok kişiyle şey yaptım ya ben. Maç yaptım. Kızılelma klanıyla. Güzel, tamam, bu maçımızı da yaptık. Evet. Bakalım kim gelecek. İnşallah makro gelmez. Bot geldi. Niye bot attı anlamadım ya. Şu an. Bot ha bot değil. Bot olmayabilir de bu arada. Bakalım bir. Ha, bot değil bu. Güç engelleyici. Yok arkadaşlar, bu bot değil ya. Bu karakter bu şeyi sanırım ya.
Bu sanırım şey e, neydi bu karakterin adı ya? Unuttum ben bunu. Bu paralıydı. Bu karakter genelde bot, bot, bot veriyorlar da hani ondan dedim ben. Güzel. Patladı özeli. dört bir. Ya reis. Ya kardeşim yapma şöyle şeylere ya. Niye top sektiriyorsun ki birader ya? Ya arızalı mısın kardeşim ya? E ne yapacaksın reis şimdi? Ne yapacaksın reis? Benim de özellerim var şimdi. Ne yapacaksın yani onu merak ediyorum ben. Ne yapacaksın şimdi? Patladı özelinde. Ha? Ne yapacaksın? Ne oldu kardeşim? dört dört oldu. Patladı özellerin. Şöyle beş dört. Kes bağlantı şimdi. Şimdi bağlantı kesersin zaten. Kes kardeşim bağlantıyı. Hem top sektir sonra gel bağlantı kes. Ulan bir kere de yenilgiyi kabullenin ya. Helal lan. Helal lan sana. Helal lan sana. sekiz beş. Ya kardeşim yani top sektirerek bir yere varamazsınız ya bu oyunda. Şu oyunu adam gibi oynayın ya. Çık maçtan bak. Yenileceğini biliyorsun reis. Çık maçtan. Biliyorsun yenileceğini. on ikiye altı. Ya reis. Ne uzattım be. Şöyle bol şans dileyelim de adama. Ah ben de sektirdim ha. At at at. Şuna bir şey atalım ya, bir dakika dur. Şuna bir gülücük atalım da. Bu gülücüğü atmam lazım benim bu adama. Çok fazla top sektirdi çünkü. Kes kardeş kes ya. Hah, böyle gidersin işte ya. Güle güle reis. Güle güle. Şöyle kapatalım. Bu arkadaşı bilmiyorum kim olduğunu. Bakalım bir. yirmi iki milyon taraftarım var yani. Hey Allah'ım ya. Adamlara bak. Neyse bol şans dileyelim ya. Arkadaşlar böyle çok rakip var yani. Adam geliyor şey yapıyor. Top sektiriyor. Yeneme, yenemeyeceğini anladığı zaman Kartal Mehmet gel, Kartal Ahmet geldi. Bol şans dileyelim. Bir dakika niye oynamıyor? Bağlantısı sorunlu herhalde. Arkadaşın.
Niye, niye oynamıyor anlamıyorum. Anlamadım. Rakibin bağlantısı herhalde şey kötü. Ondan bu maçı da aldık. Bakalım bir. Güzel. Evet. Şöyle bir geri gelelim de. Ee, takım kutusuna bakalım ne kadar şey yapmış. Şuradan ne gelmiş? Ödül gelmiş. Aa, bunu açalım bir. Efsane paketi. Bakalım ne gelecek. Güzel. Gök muhafız doksan yedi kart oldu. Daha var ona. Şu takıma girelim bakalım bir ya. iki bin iki yüz elli tamam, takımı şey yaptık. Ee, tamamladık. Şurada günlük görevlerde bir ne gelmiş? dört bin altın. Tamam, bunu da alalım. Efsane sandık veriyor. Maçın oyuncusuna on beş adıma ulaş. Bir video izle, bir mega paket aç. Arkadaşlar değmez ya. Şimdi mega paket açmak için sekiz yüz tane şey vermek lazım. Elmas vermek lazım. Adamlar efsanevi sandık veriyor. Şaka gibi. Evet. Güzel. Şöyle kariyer kariyer yapamıyorum arkadaşlar bu arada ya. dört bin dört yüz elli gücüne ulaşmam lazım. Bana altın gerekiyor ki altınla şu nerede o? Kraken ya da Yıkım Lord'undan bir tanesini yükselteceğim. E, Zombi Samurai da olabilir, fark etmez. Bunlardan iki tanesinden birisini dört level yapacağım. İşte onun için de dokuz yüz doksan bin istiyor. Yani ikisi için de. Altına ihtiyacımız var yani. Şöyle maçlara devam edelim. Bakalım kim gelecek. Makro gelmez inşallah. Evet. Kamuran kırk yedi geldi. Arkadaşlar bu maç daha verebiliriz bu maçı ya rakip. Makro olabilir. Attı golü. Çok kötü kasıyor ya şu anda. Şu an oyun gerçekten çok kötü kasıyor. bir bir yaptık. Imperial takımındanmış kendisi. Ben defanstan çıkmayacağım diyorum. Defanstan çıkıyorum ya. Şaka gibi. Şöyle defanstan çıkmayalım ya. Güzel. üç iki yaptık. Buna ben özel güç kullanacağım. beş iki. altı iki yaptık. Hadi reis ye onu. Güzel. yedi iki yaptık. Çok iyi. Güzel. sekiz iki yaptık. Maçtan çıkar mı acaba ya? Güzel bir gol attı. dokuz üç yaptık da adam özel güçlerini kullanmıyor ya. Güzel. Çıktı maçtan. Güzel. Bu rakibi de aldık. Bunun taraftarı kaçmış ya. Çok merak ettim ben. Imperial diyor da. Kamuran kırk yedi. Bol şans diyelim adama. Of, top, top sepeti geldi ya yine. Hiç sevmiyorum bu top sepetini.
Evet bakalım. Buzlama gelmiş, güzel. Bol şans dileyelim adama. Bakayım birkaç taraftar var ya. Çok merak ettim. on üç milyon taraftarı varmış. Yani iyi maçtı ya. Şöyle videomuza bakalım. on iki dakika olmuş. Şöyle başa devam edelim. Menüye dönelim bakalım bir. Evet arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Şöyle biraz sezon maçları yaptık sizlerle beraber. E, kariyerde de ilerleme yapacağız. Gücümüzü yükseltirsek inşallah. Onda da bir ayarlama yapacağım yani ben. Altın kasıp karakter yükselteceğim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, videoyu beğendiyseniz e, like atıp abone olabilirsiniz kanala. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.